Bu içerik yüksek frekanslı duygusal temalar içerir. Duygularla yüzleşmeye gönüllü olan ruhlar için hazırlanmıştır. Merhaba, ben Nurdan. Bugün seni son dönem kolektifte çok derin bir titreşimle açığa çıkan bir enerjinin izini birlikte sürmeye davet ediyorum. Bir süredir birçok kişinin kalbinde tekrar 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 açılan bir yara var. Kendini anlatamadığın, suçlandığın ama aslında yalnızca gerçek olduğun ilişkiler. Ve şimdi bu ilişkilerden çekildin. Ama ilginç olan şu ki suçlayan sustu. Çünkü onu besleyen ışık çekildi. Bugünkü videoda tam da bu durumu konuşacağız. Gölge eril figürler seni değil, seni suçlarken sakladıkları kendi gerçeklerini kaybettiler ve artık yalnızlar. Bazen bir ilişkide öyle bir an gelir ki karşındaki kişi sana bakar ve seni değil, kendi içindeki savaşı görür. Ama bunu anlayacak cesareti yoksa o savaşın sesini senin üzerine atar ve başlar. Sen bana baskı yapıyorsun. Sen beni kıskanıyorsun. Sen beni anlamıyorsun. Sen fazla duyarlısın. Sen beni manipüle ediyorsun. Oysa sen sadece oradasındır. Sadece gerçek halinle, açık, dürüst, kalpten bir şekilde varsındır. Ama gölge eril için bu görünürlük bir tehlike gibidir. Çünkü senin varlığın onun henüz yüzleşmeye hazır olmadığı o içsel karanlığını ortaya çıkarır. Ve o karanlık öfkeyle, inkarla, suçlamayla savunulmaya çalışılır. Gölge eril figür seni değil, seni suçlarken kendi sakladığı yönünü reddeder. Ve işte tam da burada kolektif düzeyde çok büyük bir illüzyon çalışır. Sen suçlanarak kendini eksik zannetmeye başlarsın ve o seni suçladıkça bir parça daha maskesini sağlamlaştırır. Ama gerçek şu, onun gölgesi seninle değil kendisiyle kavga ediyor. Çünkü senin varlığın sadece bir ayna oluyor ve aynada gördüğü şey yetersizliğini, tutarsızlığını, seçimsizliğini gösterdi.
Sen bu aynada ona sadece olduğu halini sundun. Ne fazla ne eksik. Ama o bu aynaya bakamadı ve bu yüzden suçlamayı seçti. Çünkü yüzleşmek suçlamaktan daha cesaret ister. İşte bu yüzden seninle değil, senin temsil ettiğin frekansla savaştı. O frekans dürüstlüktü, seçimdi, görünürlülüktü, kalpten iletişimdi ve en önemlisi gerçek sevgiydi. Ama gölge eril gerçek sevgiyi tanımadan seviyor numarası yapmaya alışmıştır. Ve gerçek geldiğinde onu suçlar. Çünkü gerçek rol yapmayı imkansızlaştırır. Bu ilk dalga gölge eril figürler için büyük bir uyanışın başlangıcıydı. Artık suçlamaları işe yaramıyor. Çünkü suçladıkları kişi artık onları beslemiyor. Geri çekildi, sustu ve ışığını alıp gitti. Şimdi onlar suçlamayla kapatmaya çalıştıkları içsel boşluklarının tam ortasında duruyorlar ve ilk kez hiçbir maskeleri işe yaramıyor. Eğer sen de böyle bir suçlamaya maruz kaldıysan şunu bil ki bu senin yetersizliğin değil, onun gerçekleriyle yüzleşemeyişinin sesi ve sen artık o sesin yankısına ihtiyaç duymuyorsun. Suçlama ilk adımdı ama suçlama sürdürülemez. Çünkü birini suçlamak o kişi sustuğunda artık işe yaramaz. Ve o kişi sustuğunda gölge eril artık kendi sesini duymak zorundadır. Bu sesi bastırmak için ne yapar peki? Kaçar. Ama fiziksel değil, enerjisel bir kaçıştır bu. Rolüne kaçar, statüsüne kaçar, imajına kaçar, başka birine kaçar, güvendiği maskesine kaçar. Bu kaçışlar neye benzer? Ben aslında çok seviyorum ama o anlamıyor. Ben özgür ruhum. Bu ilişki beni boğdu. O fazla hassas. Ben dümdüz bir adamım. Biriyleyim ama bu gerçek değil, sadece geçici. Ben hala aklındayım, hissediyorum. Onu izliyorum ama hiç görmemiş gibi davranıyorum. Bunların hepsi gerçeğin değil, rollerin sesidir. Çünkü gölge eril duygusuyla değil, kurgusuyla yaşamaya alışmıştır. Ve şimdi o kurgular çökmek üzere. Çünkü artık onu anlayan bir sen yoksun.
Oysa sen varsın ama onun kaçtığı yerde değil. Sen artık kendi merkezinde, onun sana sunduğu oyunun dışında bir gerçekliktesin. Ve bu gerçeklik gölge erilin kaçış yollarını bir bir kapatır. Artık göz ardı edemeyeceği bir şey var. Gerçek, his, kalbin çağrısı ve kendi yalanıyla yüzleşme zamanı. Ama gölge eril henüz buna hazır değilse kaçtığı yerde başka bir gerçeklik inşa etmeye çalışır. Bu yeni bir ilişki olabilir, yeni bir imaj olabilir, yeni bir hikaye ama içinde eski kaçış alanları olan. Bu noktada kolektifte çok şey görünür hale gelir. Rol oynayanlar ortaya çıkar. Gerçek olmayan ilişkiler çözülmeye başlar. Arka planda yürüyen enerjiler birer birer görünür olur. Ve en önemlisi gerçekten kaçan herkes yalnız kalır. Çünkü bu dolunayın ikinci dalgası artık şunu söylüyor. Maske ile gelen maskesiyle gider. Senin içinse bu dönem artık birinin kendini saklamasına alan açmıyorum diyebildiğin bir şifadır. Senin karşında kaçan değil, karşısında duran bir kalp var artık. Ve bu kalp sadece gerçeğe açılır, kaçan rollere değil. Kaçışının sonunda artık sadece bu gölge erilin kendi yüzü vardır. Saklandığı her yerde aynı duvarlara çarpar. Çünkü bu kaçış artık bir çözümsüzlük döngüsüne dönüşür ve o döngü onu hiç beklemediği kadar sert gerçeklerle yüzleştirir. Ben sevemiyorum, ben saklandım, ben kandırdım ve ben kaybettim. Ama hala dönme şansı var mı? İşte bu üçüncü dalganın konusudur. Gölge eril çok rol oynadı. Birine baktı ama görmemiş gibi yaptı. İçinden hissetti ama sanki hissetmiyormuş gibi de davrandı. Birini sevdi ama sevmemiş gibi de kaçtı. Ama şimdi artık kimse onu izlemiyor. Kendini anlatacağı bir anlayan kadını yok. Savunmasını duymak isteyen biri yok. Sustuğunda merak edecek bir kalp yok. İşte yalnızlık tam burada başlar. Bu yalnızlık onun kurduğu tüm korunmuş dünyayı yerle bir eder. Çünkü artık sustuğu için sevilecek birisi yoktur karşısında ve yalanlarının taşıyıcısı olan o güçlü kadın da artık kendi yoluna dönmüştür. Gölge eril yalnız kalır ama sadece fiziksel bir yalnızlık değil bu.
enerjisel olarak da düşer. Çünkü artık onun ışığını taşıyan kalp geri çekilmiştir. Ve o kalbin ışığı gitmişse gölge eril kendi karanlığıyla baş başadır. Ben seçilenim sanrısı çöker. Bir zamanlar çevresinde onu isteyen ya da onu kıskanan figürlerle kendini değerli sanan o gölge eriller artık gerçek bir duvara çarpıyor. Onları seçen kimse yok. Onun için dua eden kalp de yok. Onun yalanını görmezden gelen ışık yok. Ve işte o an en büyük illüzyon sona erer. Bu yalnızlık ya bir uyanışa dönüşür ya da onu tamamen düşüren bir karanlık olur. Çünkü burada seçim artık senin değil, onundur. Peki ya sen? Sen artık onun yalnızlığından sorumlu değilsin. Çünkü sen onu yalnız bırakmadın ki. O seninle olmayı seçmedi. Sen sadece sustun, geri çekildin, kendi merkezine döndün ve işte o sessizlikte onun içindeki gürültüler yükselmeye başladı. Bu yalnızlık dönüştürücü olabilir mi? Evet, eğer gölge eril bunu bir cezalandırma değil, bir fırsat olarak görebilirse, ilk kez içini dinleyebilir, ilk kez kalbini duyabilir, ilk kez seni gerçekten anlayabilir. Ama o bu fırsatı kullanabilirse, kullanamazsa sonsuz bir döngüye girer. Ve burada senin için yeni bir sayfa başlar. Çünkü sen artık seçilmeyen değil, kendi yolunu seçen bir ışık oldun. Bu yalnızlık onun sonu olabilir ama senin de özgürlüğün. Belki de tüm bu yolculuk sana yalnız kalmayı değil, gerçekten kimlerle birlikte olduğunu göstermeye geldi. Gölge eril seni suçladı. Çünkü senin ışığın onun karanlığına ayna tutuyordu. Kaçtı. Çünkü senin sevgine layık olduğunu bilmiyordu. Ve şimdi yalnız. Çünkü sen artık kendi ışığınla yürümeye başladın. Sen onu yalnız bırakan değilsin. Sen kendini artık yalnız bırakmayansın. Bu video senin gibi tüm ruhlara, karanlıkta ışığını kaybetmeyenlere, bir zamanlar suçlanan ama aslında gerçeği taşıyanlara ve şimdi yeni bir gerçeklikte kendi merkezine dönenlere bir selamdır. Artık yalnız değilsin. Çünkü bu yolu seçenler birbirine görünmez bir ışıkla bağlıdır. Ve eğer bu sözler yüreğine dokunduysa, bu sadece bir video değil, ruhunun sana verdiği bir cevaptır.
Kendine has bir rehberlik arıyorsan, bu yolculukta ışığını tanımak, merkezine dönmek ve ruhunun hakikatine ulaşmak istiyorsan, ben buradayım. Seninle birlikte yürümek için bana ulaşabilirsin. Eğer bu video boyunca bir yerin titrediyse, bir duygun su gibi taştıysa ya da sadece evet bu benim dediğin anlar olduysa, bil ki bu bir tesadüf değil, bu ruhunun hatırlama anıydı. Ben bu yolculukta sadece bir anlatıcı değilim. Ben merkez element sisteminin kurucusu olarak klasik elementlerin ötesinde her ruhun kendi merkezine göre dönüşümünü okuyan bir dille buradayım. Bu sistem sana kim olduğunu değil, nereden geldiğini ve nereye dönebileceğini anlatır. Her güneş bir düşüncedir, her ay bir his ama merkez bunların ötesinde bir derin hatırlayıştır. Eğer sen de bu dili ruhunda duyuyorsan, dilersen bu yolculuğu birlikte sürdürebiliriz. Kendi merkezine dönmek, gökyüzünün sesini kendi sesinle birleştirmek istersen bana ulaşabilir ya da abone olarak bu bilgeliği birlikte büyütebiliriz. <laughs> Çünkü bu yol yalnızca anlatılanı dinlemek değil, anlatılmayanı duymayı seçmektir ve bu yol bilgiyle değil, birlikte hatırlamayla açılır. Sevgiyle.